Buzdolabı. Bu hastalık da yapar değil mi?
Ne yapacağı belli olmaz.
Oo, Muammer'in işi bitmiş bizim.
Abo. Lokanta.
Anam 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 anam.
Lan bu ne lan? Dükkanların hepsinde sel almış ya. Şuna baksana ta nereden geçmiş su ya.
İşte diyorum ya. Selahattin oraya çıkmadık ama neyse. Felaket bölgesi ya resmen.
Abo eczane gitmiş. Hastane olmasa.
Yavaş biraz yavaş git ya.
Dayımın marketi sel almış değil mi?
Artık bir hafta sigara alamayacağım işin kötüsü.
<laughs> Bak suyun çıktığı yer belli mi hocam, görüyorsunuz değil mi?
Yani duvar işte var, iz var.
Bir metre. Vay anasını ya.
Kırılmadık cam kalmamış. Bime çıkmamış ha. Ters yönde kalmış ya.
Demek ki sel.
Bu haberi çıkmış. Burada yarım metre. Bakayım burada.
Ama BİM'de hiçbir şey yok vallahi.
Şimdi yok.
Vallahi yok.
Buralar sıyrılmış.
Belde BİM'in mübarekliğini almasın. <laughs> Ha, buralar hiç gelmemiş ya.
Yalnız yok.
Demek ki kuvvet o aradan geçti gitti ya.
Bak macun sürmüş, görüyor musun bak? İşte köpük sürmüş, köpük.
Vacation.
Su çıkartılıyor korkudan.
Demiş.
Bunlar nereden gelmiş böyle ya?
O taşı ortalama ya. Bir yerlerden toplamış gelmiş işte. Ana bizim parmaklıklar nerede lan? Köprünün parmaklıklar nerede?
Uçmuş. Parmakla uçmuş. Keşke alttan gelsin, şurası berbatmış.
Bir bakayım hele. Şuraya geçti bir dur. Karşıya geçti dur.